Güzel ülke Türkiye, Kara Kutu kanalından herkese selam. Evangelizm, kısaca Siyonizm ve Hristiyanlığın Protestanlık mezhebinden oluşan bir inanış biçimidir. Asıl amaçlarının ise kıyametin gelişini hızlandırmak olduğu bilinmektedir. Amerika'nın İsrail'le bu kadar yakın olmasının asıl sebeplerinden biri olan bu dini inanış, aynı zamanda dünyada çeşitli komplo teorilerinin de temelinde yer alan asıl güçtür. Hadi gelin bugün sizinle evangelizmin aslında ne olduğundan, nasıl ortaya çıktığından, dünyadaki etkilerinden ve bazı komplo teorilerinden bahsedelim. Evangelizm aslında Tevrat'ta yer alan ve Yahudiler için vaat edilmiş topraklar olduğu düşünülen Fırat Nehri'nden Nil Nehri'ne kadar uzanan bölgenin yeniden Yahudilere kazandırılmasını amaçlamaktadır. Böylece Hazreti İsa'nın yeryüzüne tekrar gelebilmesi için gerekli şartların tamamlanmış olacağına ve yeni dünyanın kapılarının sadece evangelistler ve Yahudiler için açılacağına inanılmaktadır. Evangelizm, bu dünyada Yahudilerin, öteki dünyada ise evangelist Hristiyanların kurtulacağı inanışına dayanır. Bu sebeple Yahudilerin kutsal topraklara sahip olmasıyla bir an önce İsa'nın yeryüzüne gelişi, yani kıyametin hızlandırılması amaçlanmaktadır. Kıyamet Savaşı olarak adlandırılan Armageddon Savaşı'nı ise Mesih İsa tarafından desteklenen Yahudilerin ve evangelistlerin kazanacağına inanmaktadırlar. Bu nedenle dünyada bu inanışın yayılması ve inanmayanlarınsa siyasi bir takım komplolarla bölünmesi için çeşitli çalışmalar yürüttükleri düşünülmektedir. Evangelistler aynı zamanda İncil'in vaazlarını insanlara yaymak gibi bir göreve sahip olduklarını düşünürler. Bugün dünyadaki misyonerlerin yüzde doksanlık bir kısmının evangelist olduğu iddia edilmektedir. Ayrıca dünyadaki evangelistlerin yüzde yirmisinin Amerika'da bulunduğu ve Amerikan nüfusunun yaklaşık yüzde otuzunun evangelist olduğu düşünülmektedir. Peki bu evangelizm inanışı nasıl ortaya çıktı? Sizi biraz eskilere götürmek isterim. Hristiyanlığın kutsal kitabı İncil'in dünyada dini olarak kabul görmüş dört ayrı yazımı vardır. Matta, Markos, Luka ve Yuhanna tarafından yazılmış bu dört kitabın her birine Evanjel denilmektedir. Bahsi geçen bu yazarlarsa dört evangelist olarak adlandırılmaktadır.
İncil'de genel olarak Hazreti İsa'nın yaşamından, ölümünden ve yeniden dünyaya gelişinden bahsedilmektedir. Evanjelistler ise tam da bu yeniden dünyaya geliş konusu üzerinde farklılaşmıştır. Hazreti İsa'nın tek lider olduğunu kabul eden bu inanış, dünyadaki başka hiçbir krallığı ve otoriteyi kabul etmemektedir. Nitekim on altıncı yüzyılda Martin Luther öncülüğünde Katolik Kilisesi'ne ve Papa otoritesine karşı yapılan reform hareketlerinde Hristiyanlığın üç mezhebinden biri olan Protestanlığın doğuşu gerçekleşmiştir. Böylece ilk adımları atılmış bulunan evangelizm daha sonra on yedinci yüzyılda İngiliz Kilisesi'ne ve Kraliçe birinci Elizabeth'e karşı yapılan ayaklanmayla Amerika'ya ilk göç hareketini gerçekleştiren Puritenlerin öncülüğünde adından bahsettirmeye başlamıştır. Puritenler Boston ve çevresine yerleşerek burayı Yeni Kudüs olarak adlandırırlar ve böylece evangelizm aksiyona geçmeye başlar. Muhafazakar Protestanlar olarak bilinen evanjelistler, on dokuzuncu yüzyıldan itibaren yayılım politikalarını güçlendirmiştir. Plymouth Kardeşliği Hareketi'nin kurucusu John Nelson Darby, inanışa radikal bir dini yorum katarak evangelizmin daha katı ve muhafazakar bir hale gelmesine neden olmuştu. Darby'in o yıllarda Tanrı, Tanrı'nın krallığını temsil eden insanlara imtiyaz vermiştir ve İsrail Kitab-ı Mukaddesi kıyamet zamanında önemli rol oynayacaktır öğretisi geniş kitlelerce benimsenmiştir. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında göreve gelen Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Jimmy Carter, bahsi geçen ilk evangelist liderdir. bin dokuz yüz seksen bir yılında göreve gelen dönemin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Ronald Reagan ise evangelizmi güçlendiren en önemli evangelist başkanlar arasında yer almaktadır. Özellikle Reagan dönemi politikalarında evangelizmin siyasal kanatta çok fazla ilerlediği görülmektedir. Ayrıca baba ve oğul Bush dönemlerinde de bu hareketlerin etkileri gözlemlenmektedir. O zaman hadi biraz da bu konuyla ilgili komplo teorilerinden ve göze çarpan olaylardan bahsedelim. Evangelistlerin yayılma politikalarının altında dine bağlı siyaset ortamının oluşabilmesi için finansal gelişimin esas olduğu bir ilerleme stratejisi yatmaktadır. Öyle ki dünyada birçok alanda söz sahibi olan ailelerin evangelist oldukları bilinmektedir. Özellikle finans, yazılım, dizi ve film gibi sektörleri tekelleştirip hem finansal gelir sağlamayı hem de yayılım politikalarını bu sektörler üzerinden yürütmeyi hedeflemektedirler. Bugün birçok oyun, teknolojik platform, dizi ve filmde bu manipülasyonların esintileri görülmektedir.
Bunun dışında çeşitli siyasi atılımlar akıllara bazı sorular getirmektedir. Örneğin Orta Doğu'da Amerika'nın Afganistan ve Irak yönelimlerinin bu durumla bir ilgisinin olup olmadığı ya da George Bush'un ya bizdensiniz ya da düşman söylemiyle tüm dünyayı karşısına almasının arkasındaki güvendiği asıl gücün kim veya ne olduğu çokça tartışılmaktadır. Yakın tarihte Donald Trump'ın çalkantılı başa gelişi ve dış politikada yaptığı bu keskin değişimler akıllara aynı soruyu getirmektedir. Araştırmalar sonucu Donald Trump'la ilgisi kesin bir sonuca varılmamasına rağmen yardımcısı Mike Pence'in koyu bir evangelist olduğu iddiasına rastlanmıştır. Türkiye'de evangelistlerin bin sekiz yüzlü yıllardan beri gündeminde yer alan devletlerden bir tanesidir. İncil'in dört yazarından biri olan ve evangelistler için büyük öneme sahip olan Yuhanna'nın mezarının İzmir Efes'te olması ve bahsi geçen inanışta Yahudilere vaat edilen toprakların Güneydoğu Anadolu sınırının içine alınması bunun için önemli bir sebeptir. Türklerin üzerine atılan sözde Ermeni soykırımı iddiasının da detayları incelendiğinde iddianın Ortodoks Ermeniler tarafından değil de özellikle Protestan Ermeniler tarafından ortaya atılması dikkat çekmektedir. Bahsi geçen bin sekiz yüzlü yıllarda ise oluşumun Türkiye'de yaklaşık bin dokuz yüz misyonerlik okulu açtığı fakat bunların Atatürk tarafından kapatıldığı, hatta Atatürk'ün bu okulların geri açılması konusunda çokça kapısının çalındığı söylemleri ortada dolaşmaktadır. Bunun dışında özellikle Müslümanların yayılmacı politikayla taraf değiştirmeyeceğini anlayan evangelistler bu konuda bölücü uygulamalara yönelmiştir. P K K'nın oluşumu ve desteklenmesinden Türkiye'ye özellikle Asyalı evangelistlerin gönderilmesine kadar birçok faaliyetleri olduğu düşünülmektedir. Bu olaylara daha açık bir örnek vermek gerekirse, geçtiğimiz yıllarda gerçekleşen İzmir Diriliş Kilisesi rahibi Brunson'ın FETÖ ve P K K örgütlerine casusluk suçundan yargılanmasını ele alabiliriz. Evangelist rahibin serbest bırakılmasını isteyen Washington hükümeti serbest bırakılmadığı takdirde Amerika ve Türkiye arasında yaptırımların olacağından söz etmiştir. Dönemin Amerikan Dönemin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın ise bu konuyla çok yakından ilgilenmesi ve Türkiye'ye sık sık Brunson'ın serbest bırakılmaması halinde sonucun kötü olacağını hatırlatılması hükümetler arası ilişkileri iyice germiştir. Ayrıca Arap Baharı gibi kitlesel problemlerin de evangelist kesimlerin bir planı olduğu iddia edilmektedir. Özellikle Orta Doğu'da bundan sonraki on yıl içerisinde Suudi Arabistan'ı bölmeye yönelik çalışmaların artacağına inanılmaktadır.
Sonuç olarak evangelistlerin bu böl parçala yönet politikaları son yıllarda özellikle Orta Doğu bölgesinde kendini sık sık göstermektedir. Dünyanın büyük bir kısmının ellerinde olduğuna inanılan evangelistler, özellikle son yıllarda zihin manipülasyonlarıyla dünyayı etkisi altına almaya devam etmektedir. Bu manipülasyonları gerek sosyal medya yoluyla, gerek oyunlar yoluyla, gerekse film ve diziler yoluyla etkili hale getirmektedirler. Son yıllarda ülkelerde meydana gelen sınıf çatışmaları ve biz insanların bizim dışımızdaki görüşlere tahammül eşiğinin azalması, tehlikenin ne kadar büyük olabileceğinin de bir göstergesidir. Bu tür tehlikelere karşı en büyük direncin toplumsal olarak bütünleşmek olduğu bilinmektedir. Unutmamak gerekir ki ancak bir bütün olduğumuzda yenilmez hale geliriz. Bu yüzden bu manipülasyon oyunlarına gelmeyip birlik içerisinde yaşamayı sürdürmemiz gerekmektedir. Din, parti, görüş, takım ayrımı yapmadan sadece iyi insanı ve kötü insanı ayırt ederek birlik içerisinde yaşamamız bizim en büyük gücümüz olacaktır. Türkiye'nin Kara Kutusu.